Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Bolu'da yetmiş altı canımızı kaybettik. elli bir tane yaralılarımız var. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Amerika'da bir eyalet haftalarca yandı, yirmi yedi kişi öldü. Yüz binlerce insan yangından kurtarıldı. Bizde ise bir otel yandı, yetmiş altı canımızı kaybettik, elli bir tane de yaralımız var, maalesef kurtaramadık. Burada sormamız gereken şu: suçlu kim? Millet mi? Hükümet mi? Kim istifa etti? Kimlere ne ceza verildi? Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy çıkıp belediyeyi suçladı. Yangın itfaiye raporu verilmiş diyor. Turizm bölgesinde otel kontrolleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'na olduğunu bile maalesef söyleyemiyor. iki bin yedi yılında AK Parti Bolu Belediyesi tarafından verilen yangın raporunu bugün verilmiş gibi Bolu C H P Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı hedef alarak maalesef sorumluluktan kaçmışlardır. Kıymetli kardeşlerim, bizler için tabii ki birçok önemi olan yirmi yedi yıl önce Refah Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Ancak unuttukları bir şey vardı. Milli Görüş yalnızca tabelalardan ibaret bir parti ismi değil, bir milletin diriliş ruhudur. Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Siyasi İşler Başkanlığımızın yirmi Ocak günü yaptığı haftalık raporun özetlerini paylaşmak için söz almış bulunmaktayım. Kıymetli kardeşlerim, işçiye, memura, emekliye verilen zamdan daha yüksek vergi ve geçiş ücreti artışı yapmak demek, millete verdiğini misliyle geri almak demektir. Otoyollara, köprülere yapılan zamlar gıda enflasyonu olmak üzere üç dolarlık işi on dolara yandaş müteahhitlere vererek on iki köprü yerine bir köprü yapmaktır. Halkımıza ise bir verip üç almaktır. Akaryakıt, ehliyet, pasaport, kimlik, trafik cezaları, noter evraklarına yapılan zamlar milleti bezdirmiş durumda. Asgari ücretle çalışan ve emekli vatandaşlarımız daha parası cebine girmeden maalesef enflasyona yenilip geçim sıkıntısı yaşamaktadır.
Araç muayene, otomobil ücreti bin sekiz yüz yirmi bir T L'den iki bin altı yüz yirmi iki T L oldu. Otobüs kamyon ücreti iki bin dört yüz altmış iki T L'den üç bin beş yüz kırk dört T L'ye yükseldi. İstanbul'da yaşamıyoruz deyip bizi ilgilendiremez diyemeyiz. Osman Gazi Köprüsü araç geçiş yedi yüz doksan beş T L, kamyon geçiş bin beş yüz on T L, Çanakkale Köprü geçiş ücreti araç geçişi üç bin yedi yüz elli beş T L'ye yükseldi. Bu mudur ülkeye sevdanız diyoruz. İktidarı bir an önce Türkiye gerçekleriyle yüzleşmeye davet ediyoruz. Şeyh Edebali'nin güzel bir sözü vardı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yaşanır bilir bir ülke için, huzur ve adalet için, özgür ve güçlü bir ekonomi için, hak ve hukuk için, dünya mazlumlarının sesi için, yeniden refah, yeniden Fatih Erbakan diyoruz. Hepinize saygılar sunar. Toplantımız hayırlara vesile olsun.